Evet, dairenin alanına başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle içi boşsa bunun adı çember, içi doluysa adı daire. Çemberin sadece çevresini bulabiliyoruz. O da 2 pi r formülünden. Ama daireye geldiğimizde dairenin içi dolu olduğu için alanını pi çarpı r kare, pi r kare formülünden bulacağız. Mesela şöyle düşünsek, şu şekilde görmekte olduğunuz daireyi 8 eş parçaya ayırsak, şu 4 tanesi yarısıdır, değil mi? 4 tanesinden şu kenarı oluştursak, böyle açıp da kalan 4 tanesinden de bu kenarı oluştursak, çemberin yarısıdır bu. Ne kadardır uzunluğu? 2 çarpı pi çarpı r'nin yarısı kadardır. Şuranın uzunluğu pi çarpı r kadardır. Burası da yarıçap bakın. Şurası yarıçap, şurası yarıçap, yarıçap. R kadardır şu yükseklik. Taban uzunluğu pi r, yükseklik de r'den şu paralel kenarın alanını buluruz. O da pi r kareyi verir. Böyle bir kısa bir anlatım yapalım. Efendim, bütün bunların alanlarını bulacağız. Alanları nasıl buluyoruz? Pi çarpı r kareden 25 çarpı 3, 75. Burada alan nasıl bulacağız? Şurada pi çarpı 3 çarpı 3'ün karesi 9 çarpı 3, 27. Burada alan nasıl bulacağız? Pi yerine 3, r kare yerine de 2'nin karesini yazacağız. 12. Hızlı geçiyorum. Hepsi birbirine aynı. Alan pi çarpı r kareden 3 tane 49. Alan pi çarpı 3 çarpı 10'un karesi 100, 300. Pi çarpı 3 çarpı 6'nın karesi. Burada yarıçap 6'dır. 36 çarpı 3, 108'dir bu dairenin alanı. Bu dairenin alanı 3 çarpı 4'ün karesi 16. 3 tane 16, 48'dir. Buradaki dairenin alanı da 3 çarpı 8'in karesi 3 tane 64'tür. O da 192'dir. Bu dairenin alanı da pi çarpı 9'un karesi, yarıçap 9'dur çünkü 81, 3 tane 81, 243'tür diye dairenin alanını vermiş olalım. Şimdi daire diliminin alanını bulmak için pi çarpı r kareden dairenin alanını buluruz. 60 bölü 360 ile çarparız diyeceğiz. Başka bir yol da şu. 360 derecelik daire alanını bulursun. Mesela burada nedir? Yarıçap belliyse kolayca dairenin alanını bulabiliriz. Pi çarpı r kare.
3 tane 16 48 santimetre kare. 360 derecelik alan yani tamamı 48 santimetre kare ise 60 derecelik şu daire diliminin alanı kaç santimetre karedir diyoruz. İçler dışlar çarpımıyla doğru orantı işlemleri yaparak 360 çarpı x eşittir 60 çarpı 48 bölü 360 bölü 360 yaparak da daire diliminin alanını buluyoruz. Başka bir yol da çevre formülünde şunu yapıyorduk hani hatırlarsanız. Çevre çarpı alfa bölü 360 yaptığımız gibi şimdi de alan çarpı alfa bölü 360 yapacağız. Şunu uygulayacağız. Çevre konusunu çevrede çemberin açının, merkez açının gördüğü yayın uzunluğunu yapmıştık. Önceki derslerde çok yapmıştık bununla ilgili örnek. Burada da aynısını yapacağız ama alanla ilgilisini yapacağız. Mesela bu daire diliminin alanı nasıl bulacağız? Pi çarpı r kare çarpı 30 bölü 360. Sıfırlar gider. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 12. 4'e böldüm 3, 4'e böldüm 2. Bu üçler de gider. Sadece 8 ile 2 kalır. 8 kere 2, 16 cevap olur. Burada daire diliminin alanı pi r kare, pi çarpı r kare, r şu bakın. Pi çarpı r kare çarpı 72 bölü 360. 72'ye böldüm 1, 72'ye böldüm 5. Bu 5 ile bu 5 gitti. Biri yukarıda, biri aşağıda. Efendim 3 kere 5, 15 santimetre kare diyebiliriz. Burada ne yapacağız? Pi çarpı r kare çarpı 120 bölü 360 diyeceğiz. Kesir problemi gibi düşünüyordunuz. Tamamı 360 dereceydi. 360'da 120'sini yani şu dilimi, şu merkez açının gördüğü daire dilimini bulacağız. 12'ye böldüm 1, 12'ye böldüm 3. Bu 3, bu 3'ü götürdük. Kalan 3'leri çarptık. 9 santimetre kare diyoruz. Buraya bakalım. Burada direkt 4'e bölsek olacak. Pi çarpı r kareden dairenin alanını bulurum. Direkt 4'e bölerim. 3 kere 4, 12 derim. İş biter. Burada pi çarpı r kare bölü 2 derim. 3 olur. 3 kere 3 9. 6 kere 9 54 derim. İş biter gene.
Pi çarpı r kare çarpı 40 bölü 360. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 4. 4'ler birbirini götürür. 3 kere 9, 27 diyebiliriz buna da. Ve bir sonraki sayfamıza bakalım. Şimdi burada soru çok net değil ama biz anladığımız kadarıyla yapıyoruz ve doğru çıkıyor. A dediği neresi acaba, alan dediği? Tamamının alanı mı yoksa 150 derecelik merkez açının bulunduğu daire diliminin alanı mı? Evet, daire diliminin alanı 45 santimetre kare. Bu daire diliminin alanını bulmak için pi çarpı r kare alan formülü. Pi r kare, pi çarpı r kare yapılmış. Sonra çarpı 150 bölü 360 denmiş ve 45 bulunmuş. 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 12, 3'e böldüm 4, 3'e böldüm 1, 5 r kare bölü 4. 5 r kare bölü 4 eşittir 45. Bu aşamada şu 5 ile 45 sadeleşebilir mi? Sadeleşebiliyor. 5 çarpı r kare bölü 4 eşittir 45. Bölü 5 bölü 5 yaptığında eşittir 9 oluyor. R kare bölü 4 eşittir 9. İçler dışlar çarpımı r kare eşittir 36. 36 neyin karesidir? 6'nın karesidir. Burada pi çarpı r kare çarpı 60 bölü 360 yapılmış ve 32'ye ulaşılmış. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 6, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. R kare bölü 2 eşittir 32, içler dışlar çarpımı r kare eşittir 64, 64 kimin karesi? 8'in. Burada direkt 4'e bölsek pi çarpı r kare alan bulunmuş. Direkt 4'e bölsek olur, eşittir 108. Bu 3 ile bu 108 sadeleşiyor mu? Evet. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 36. İçler dışlar çarpımı 144. 144 kaçın karesi? 12'nin diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın bunları artık ezbere bileceksiniz. 20'ye kadar olan sayıların karelerini ve kareköklerini bileceksiniz artık. Mesela 20'nin karesi kaç, 19'un kaç, 18'in karesi kaç, bunları bileceksiniz artık. Yavaş yavaş başlayın. Bu yaz başlayın hepsini tamamlamaya.
Pi çarpı r kare çarpı 72 bölü 360 eşittir 135. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 45. 72'ye böldüm 1, 72'ye böldüm 5. R kare bölü 5 eşittir 45. 5 tane 45. 45, 90, 180, 225. 225 kimin karesi? 15'in. Buraya bakalım. Pi çarpı r kare çarpı 45 bölü 360 eşittir 6. Şimdi burada 10 varmış gibi düşünüyorum. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 9, 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 4. Şurası 8 oldu. 3R kare bölü 8 eşittir 6 oldu. İçler dışlar çarpımı yaptım. 3R kare eşittir 48 oldu. 3'e böldüm. R kare eşittir 16 oldu. 16 kaçın karesi? 4'ün. Pi çarpı R kare çarpı 30 bölü 360 eşittir 25'ten R'yi bulacağız. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 12, 3'e böldüm 4, 3'e böldüm 1. R kare bölü 4 eşittir 25 içler dışlar çarpımı 100 kimin karesi? 10. Evet, bunu da yetiştirebilecek miyiz yoksa bir dahaki derse mi bıraksak diye düşünüyorum. 12 dakikada yetiştir mi? Yetiştir. Şimdi arkadaşlar bakın bu sayfadaki sorular temel bilgi diyebilirim. Belki şu anda size değişik gelecek ama ilerleyen yıllarda bunları size belki denklemlerle soracaklar ya da daha başka ünitelerin sorularını bunlarla oluşturacaklar. O bakımdan şu anda temel bilgiyi çok iyi anlamanız gerekiyor. İşin mantığını. Şimdi bakalım birden başlayalım. Yanda verilen şekilde ABCD karesi. Şimdi arkadaşım sen bana neyi verdin? Karenin çevresini mi verdin? 24. <clears throat> Böl 4'e 6. 6, 6, 6. Şimdi şuraya kadar R ya, yarıçap. Buraya kadar da R ya. Lütfen iyi dinleyelim. Burası çok önemli bir nokta. Bu sayfanın tüm soruları. Şurada 2R var mı arkadaşım? Bakın 2R. O zaman burası da 2R.
2R eşittir 6. 2R eşittir 6 ise R eşittir 3'tür. Bu soru bitmiştir bana göre. Yapılabilir bir sorudur artık bu. Yarıçapını buldun mu? Bu dairenin artık alanını bulursun. Çemberse çevresini bulursun. Ne istiyor bizden? Boyalı bölgeyi istiyor. Boyalı bölgeyi bulmak için ben karenin karesini alırım. Sonra da dairenin alanını çıkarırım. Pi çarpı R kare. 36'dan 27'yi çıkardığımda bu hikaye burada biter. Bakın. Bu da kitabın çözümü. Biraz küçültelim isterseniz. Bir de kitabın çözümünü görün. Yanda verilen şekilde ABCD dikdörtgeninden O merkezli yarım daire kesiliyor. Buna göre geriye kalan alan kaç santimetre karedir? Şimdi bakın. Buraya kadar yarıçap. Ekim, duyuyor musun? Buraya kadar da yarıçap. Burası da yarıçap. Burası şu uzunluk şu uzunluğa eşit midir? Evet. Bu uzunluk zaten belli. 4. Yarıçapı buldum mu gene? Buldum. Şimdi şurası 2R ise demek ki bu kenar 2R. Bu kenar da 2R. Dikdörtgenin alanı. R'yi 4 buldum. 2R de 8. Dikdörtgenin alanı 8 çarpı 4. 8 çarpı 4. Eksi dairenin alanının yarısı. Bakın dairenin alanının yarısı. Pi çarpı R kare bölü 2. 24. 32'den çıkacak. 8 diyoruz. Bakın bu da kitabın çözümü. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bu sorunun mantığı şudur. Ben buraya baktığımda şöyle bir içeride bir daire görüyorum. Dışarıda da bir daire daha görüyorum. Tamam mı yavrular? Bakın. Şimdi dışarıdaki dairenin yarıçapı 10 santimetre. İçerideki dairenin yarıçapı da 5 santimetre. Dışarıdaki dairenin, büyük olan dairenin 72 derecelik daire diliminin alanını bulup içerideki dairenin 72 derecelik daire diliminin alanını çıkarırım. Büyük daire diliminden küçük daire diliminin alanını çıkarırım ve şu yeşil bölgeyi bulurum. İşin mantığı bu. Aynı soruyu size ileriki yıllarda belki daha değişik soracaklar ama bu mantığı iyi görmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada büyük daire diliminin pi çarpı r kare derken bakın yarıçapının 10 olduğunu göreceksin. Pi çarpı r kare çarpı 72 bölü 360. Sonra pi çarpı r kare, küçük dairenin yarıçapı 5 çarpı 72 bölü 360 yapacağız. Şimdi bu büyük daire, bu küçük daire. Tamam mı? 72'ye böldüm 1, 72'ye böldüm 5. 10'u 5'e böldüm 2, 2 tane 10, 20, 3 tane 20, 60. 72'ye böldüm 1, 72'ye böldüm 5, 5 ile 5 sadeleşti. 3 kere 5, 15, 60'tan 15 çıktı, 45 diyorum arkadaşlar. Anlaşılmadıysa YouTube'dan aynı sorunun çözümüne bir daha bakarsınız. Şimdi bunun mantığı nedir? 4. 4'e bakalım. Şimdi burada büyük daire var, küçük daire var. Taralı bölge büyük daireden küçük daireyi çıkarıp da bulunacak. Bulalım. Pi çarpı büyük dairenin yarıçapı kaç? 5. Pi çarpı r kare. Eksi küçük dairenin pi çarpı r kare. Bu kadar. 5 kere 5 25, 3 tane 25 75, 3 kere 3 9, 3 kere 9 27, 75'ten 27'yi çıkardığımızda bu hikaye burada biter arkadaşlar. 6'dan 2 çıkar. 4, 40, 50, 60, 68, 60, 48 bulduk bunu. Bilmiyorum. Anlaşılıyor mu bakın. 48. Şimdi burada anlatılmaya değer bir durum var. Anlatmaya çalışalım. Şimdi burada şunu bakın, çevreyi vermiş. Çevreden R'yi bulmamız lazım. Bu çevre bize R'yi buldurması lazım. R'yi bulmadan hiçbir şey yapamayız çember sorularında. Tamam mı? Şimdi bakın şuraya kadar R. Güzel. Buraya kadar da R. Güzel. Buraya kadar şu O'dan merkezden şuraya kadar da R. Buraya kadar da R. Tamam. 4R. Peki burası 4R ise burası da 4R diyebilir miyiz? Evet. Burası da 4R, burası da 4R. Bakın şurası R, şurası da R. Şu uzunluk 2R, bu uzunlukta 2R diyebilir miyiz? Evet. Şimdi çevrede, dikdörtgenin çevresinde kaç tane R var? 4, 8, 10, 12R. 12R eşittir çevre 36. Bölü 12 bölü 12 R3. R'yi bulduk, kurtulduk. R3 arkadaşlar. R3 ise artık bu dairelerden birinin alanını buluruz. Pi çarpı R kare 3 kere 3 9, 3 kere 9 27 dedik. Soru bitti.
Şimdi ben bu soruya baktığımda şöyle bir daire görüyorum. Tamam mı? Karenin çevresini vermiş. ABCD karesinin çevresini vermiş. 32, yarısı 16, yarısı 8. 8, 8, 8, 8. Şimdi taralı bölgenin alanını bulmak için ben karenin alanını bir bulurum. 64. 8 kere 8, 64 karenin alanı. Karenin alanından şu dairenin çeyreğini çıkarırım. Pi çarpı R kare. Bakın bu da R'dir aynı zamanda. Görüyor musunuz? R 8'dir burada. Pi çarpı R kare bölü 4 diyorum çünkü çeyrek. 2, 2 kere 8 16, 3 tane 16, 48. 64 eksi 48. 16. Bu da böyle önemli bir soruydu arkadaşlar.